Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle kıyafetimde anlaşılacağına göre gerçek bir polis olacağım. Gerçekten Adopt Me'nin gerçek ama gerçek bir polis olacağım. Bir gün boyunca arkadaşlar polislik yapacağım arkadaşlar. Bu arada benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin YT. Beni buradan followlarsanız eğer ben öndeyken bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Bu harika harika bir şey olabilir arkadaşlar. Kulaklığımı da taktım. Anonsları falan duyacağım arkadaşlar. Yani şu anda hiçbir anons alamıyorum. Evet dur dinliyorum arkadaşlar ama şu anda bir Adopt Me'de bir olay yok arkadaşlar. Gerçekten scammerlık falan, dolandırıcılık ya da birbirine kavga, küfür hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaza falan da yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani şu anda gayet sakin bir ortamdayız. Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten ben bugünlük polis olacağım ama yani bir tane sorun ki, gerçi sorun olmasın arkadaşlar. Neden sorun olsun ki? Sorun da istemiyorum ben tabii ama şimdi ben bu görevi, bu mesleği yapmam için, polislerin mesleğini yapması için arkadaşlar bir sorun olması lazım. Yani bir şeyler olması lazım ki mesleğimizi yerine getirebilelim, değil mi? Ama şu anda hiçbir sorun gözükmüyor. Ne yapacağım gerçekten ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda bekliyorum. Bir beklemedeyim yani. Umarım bir problem çıkar yani. Ama bir problem çıksın diye de dilek dilemek kötü bir şey sanırım. Bence de kötü bir şey arkadaşlar. Gerçekten. Ben hala kulaklığımdan dinliyorum arkadaşlar. Yok, hiçbir sorun yok. Neden yok ya? Yani ama ben videoya nasıl devam edeceğim o zaman arkadaşlar? Hiçbir sorun olmazsa devam edemem ki videoya. Bir kere de bir iki tane sorun olması lazım.
Beyaz oyun.
O ses nereden geliyor? Kulaklığımdan geliyor. Efendim?
Adopt Me'de bugün çok sakin. Hiçbir problem yok. Ama Brookhaven'da sana çok ihtiyaç var.
Ne? Brookhaven'da bana ihtiyaç mı var? Anlamadım. Neden?
Biliyorsun ki buradaki polislik merkezleri gerçekten bomboş kaldı. Şu anda gelip hemen burada polislik görevinizi yerine getirebilirsiniz.
Yani orada mı ihtiyacım var? Yani şimdi ben ama Adopt Me'de polis olacaktım sadece.
Olmuşken Roblox'un hepsinde olacaksın. Yoksa bu meslek böyle bir meslek değildir. Orada öyle, burada böyle, şurada şey olmaz.
Yani orada bana ihtiyaç varsa tabii ki gelirim. Yani yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Hani orada ihtiyaç varsa gitmek zorundayım. O da ben nasıl geçiş yapacağım? Gerçekten bunu bilmiyorum.
Şimdi sende mezar taşı var ya, mezar taşı.
Evet, mezar taşı var ama o Adopt Me'ye göre bir şey diyebiliyorum arkadaşlar, değil mi? Başka bir oyunda mezar taşı gibi bir şey var mı? Yani var da yani onlar böyle bu Adopt Me'deki özellikleri gibi değil diye biliyorum.
Tamam, onu eline al şimdi.
Tamam, alıyorum hemen, bir dakika. Gerçekten şu anda neler geliyor başıma gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda şok oldum. Bir dakika, nerede o? Nerede? Üstüne yazamadım arkadaşlar. Şöyle araştırmam lazım. Evet, aldım elime, şu anda elimde.
Şimdi onu salla, kendini göremezsen bizim oraya ışınlanacaksın.
Tamam arkadaşlar, ne diyorsun yapıyorum gerçekten. Sallıyorum. Görmez oldum. Oh! Nereye gidiyorum?
Hoş geldin Beyaz Oyun.
Hoş bulduk da şey diyecektim, ben FBI olarak gelmişim. Ben sadece bir polis memuruydum sadece. Şu an FBI mi oldum arkadaşlar? Şu silahı da bırakayım. Bir tane polis arabası vermişler. Bana silah vermişler. Ben bir FBI olmuşum. Gerçekten yanında bir tane polis memuru var. Anons sesi alıyorum. Bir dakika. Bir dakika, anons sesi alıyorum şu anda.
7 yaşlarında üzerinde hangi elbise olduğu bilinmeyen bir kız çocuğu kaybolmuştur. Elinde valiz var.
Ah, işte burada. Bir dakika bekler misin? Burada, burada, burada. Hemen burada. Bakın arkadaşlar şu anda valizle kaçıyor. Bekler.
Hayır, bırak benim peşimi. Bırak. Evimi sevmiyorum. Nefret ediyorum evden. Beni bırakın. Evden nefret ediyorum.
Gel, böyle olmaz bak, gel buraya, gel buraya. Bir dakika, buraya gel. Lütfen gitme, gitme. Annem baban seni merak ediyor. Çabuk gitmemiz lazım. Hayır, bir dakika. Bir dakika. Hayır, gidemezsin. Hayır hayır, gidemezsin. Bak dur, bekle. Arkadaşlar gidiyor hala, onu takip ediyorum.
Hayır, bırak peşimi.
Ama neden böyle yapıyorsun? Telefonunu bırakır mısın? Beni dinler misin?
Hayır, ben annemi babamı sevmiyorum. Evden nefret ediyorum. O evi terk ettim.
Anne baba terk edilir mi hiç? Anne baba terk edilmez Elif, böyle bir şey yok.
Ben Instagram'dan arkadaşlarımla konuştum. Artık o evi terk ettim. Ben onlarla asla
Senin daha yaşın gerçekten daha çok küçük. Senin evi terk etmek için. Hayır, burada gel gel gel, buraya gel.
Hayır, bırakın peşimi. Bırakın peşimi.
Bırakamam, hayır. Ben bu benim görevim yani. Buraya bu olay için geldim yani. Bu görevlendirildim. Adopt Me'den buraya kadar geldim de bırakamam. Elif durur musun?
Hayır, duramam. Bu yer bana dar. Burada dar. Burada dar. Brookhaven'da dar. Brookhaven.
Ya sen şimdi yani burada role play oyunu, sen burada kaçan kızı mı oynuyorsun? Kızı yok diyorsun. Annenin kızı mı yok artık? Anlamadım, ne oldu?
45-40, 45-40. Kızı buldunuz.
Evet efendim, bulduk ama şu anda kaçıyor, tutamıyorum asla. Yani 45 kız nasıl tutacağım?
O kızı çabuk yakalayın. Yakalayın, yakalayın o kızı. Bir çocuğu durduramıyorsunuz ya.
Uğraşıyoruz işte, uğraşıyoruz.
Efendim, nasıl yakalayacağız biz bu kızı?
Yakalayacağız bir şekilde, bir dakika. Arkadaşların yanına gidiyor sanırım. Şu anda orada yakalayacağız arkadaşlar. Yani şu anda zor kullanmak istemiyorum. Daha küçük bir kız çocuğu nasıl zor kullanabilirim onun için? Bekle. Lütfen bekler misin? Nereye gidiyor? Arkadaşların yanına gidiyor herhalde arkadaşlar. Ya da buraya mı gidiyor? Elif'in evi burasıymış. Ha, evin burası mı? Sonunda Elif ya. Gerçekten evine döndüğüne çok mutlu oldum. Bu sorunu da böyle hallettik arkadaşlar.
Yine kaçarım ki sizin yüzünüzden kaçamadım.
Ya Elif ama kaçman çok büyük yanlış, biliyorsun değil mi? Çünkü ailen seni çok merak eder. Neyse arkadaşlar, bu sorunu da çözdük. Şu anda polis memuru arkadaşımız da orada. Eğer başka bir sorun olduğunda yanına doğru gideceğiz. Tabii polis başka arkadaşlarımız var. Polis arabası gibi ama ne? Bir dakika durun. Durun durun durun.
45 40 45 40 bir tane şüpheli araç şu anda kanatlarıyla beraber geliyor. Size saldıracak.
İnanmıyorum arkadaşlar, şu anda bir saldırı çıktı. İnanmıyorum. Hayır hayır, bunu yapamazsınız. Çabuk çabuk. Lütfen lütfen silahlarınızı Bırakın.
Bırakmam silahımı, bırakmam.
Hayır, hayır, bırakın o silahları. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok zor durumdayız. Bir tane çatışma çıktı.
Hayır Berke.
Berke yapma diyor arkadaşımız sanırım. Berke lütfen durun, durun lütfen. Berke, Berke arkadaşlar, Berke'nin suçu ne?
Hırsızlık yapmış.
Hırsızlık mı? Lütfen, lütfen bırakın. Silahlarınızı bırakın. Silahlarınızı bırakın.
Senin yerini her zaman koruyacağım ben sen yokken.
Ne? Ne oldu? Neyi koruyacaksınız? Yani onları tutuklayacağım için mi böyle yapıyorsunuz? Anlamadım ki.
Komutanım.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir dakika durun burada, durun. Arkadaşlar silah çektiler şu anda, yine silah çektiler. Asla polis merkezine gitmemiz lazım. Karakola gitmemiz lazım. Hadi tutuklusun. Lütfen o elindeki silahı hemen bırak.
Bırakamam, bu kızı öldüreceğim.
Hayır hayır olmaz. Hayır, kızı öldüremezsin. Nasıl öldürürsün? Hayır bırak. Bırak bırak. Milyarder mafyaymış arkadaşlar. Hayır kaçamazsın. Adaletten kaçamazsın. Hemen dur. Arkadaşım durur musun lütfen? Lütfen polisten kaçamazsın. Dur. Tutuklamam lazım arkadaşlar. Onu acilen tutuklamam lazım. Hayır arabadan in çabuk. İn o arabadan çabuk. Ay çarpacak neredeyse. Hayır dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Hayır kaçamazsın. Kaçamazsın. Arabayla hemen onu takip etmemiz lazım polis memuru. Çabuk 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 koş koş koş. Gidemez. Kaçamazlar onlar. Şöyle önünü keselim. Hayır. İn oradan. İn.
Polis peşimi bırak, kötü olacak, öldüreceğim seni.
Hayır bırakamam peşini. Adaletten kaçamazsın. Çabuk in o arabadan.
Kaçacağım.
Hayır kaçamazsın. İn o arabadan çabuk in.
45-40 adamı yakaladınız mı?
Yakalayamadık da şu anda amirim. Gerçekten yakalayamadık. Hala kaçıyorlar şu anda.
Haberlere çıktınız 45-40.
Haberlere mi çıktık?
Şu anda 68 BK 365 numaralı araç önden doğru gidiyordu. Polis memuru ateş açmaya başladı ama onlar kaçıyor. Hiçbir şekilde durmuyorlar. Arabaların lastiklerini yaktılar ve hala durmuyorlar. Durmuyorlardı. Kaçıyorlardı. Şu anda gerçekten canlı yayında hepsini mobese kamerasıyla izliyorsunuz. Polis memuru şu anda merdivene girdi. Kaçıyorlar hala. Önünden dalga geçerler gibi merdiven koyuyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi polis memuru çok gerçekten zor anlar geçiyor. Onları yakalayabilecekler mi? Hiçbir şey belli değil. Önden doğru gidiyorlar. İzini kaybetti mi? İkinci bir aynı araba çıktı. İzini kaybetti mi? Onlar onlar mı? Değiller. Değiller arkadaşlar. Şu anda tekrar dönüyorlar. Polis memuru onlara doğru gidiyor. Ay, bir kaza oldu. Polis memuruna canlı bağlantı yapıyoruz.
Şu anda gerçekten çok zor durumlar yaşıyoruz. Araç kaçıyor ve kaçtığı yerden tekrar dönüp geliyor. Dalga geçiyorlar. Bilmiyorum neden böyle yapıyorlar. Hırsızlık yaptıklarını düşünüyoruz. Ama bir mafya babası da olabilirler bunlar. Şu anda kaçtılar. Bayağı bir izleri kaybettiler. Sanırım gittiler. Onları nasıl yakalayacağım? Arkadan da onların koruma araçları gidiyor. Gerçekten ben ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şu anda tek amacımız onları yakalamak. Şuraya bir yere saklanmışlar. Evet, evet kaçıyorlar. Yine kaçtılar. Yine kaçtılar. Yakalayamıyoruz. Gerçekten yakalayamıyoruz. Başımız büyük dertte.
Gördüğünüz gibi sayın seyirciler izliyorsunuz. Gerçekten FBI ajanı beyaz oyunda gerçekten çok zor anlar yaşıyor şu anda.
Yani şu anda canlı yayına duyuruyorum. Takviye ekip bekliyoruz. Çünkü bu bizim gücümüz yetebileceği bir şey değil sadece. Çünkü adamlar silahlı. Gücümüz yetmiyor. Polis memuru arkadaşımızla ikimizin.
Takviye ekip yönlendirilecek efendim.
İzini kaybettik. İzini kaybettik arkadaşlar. Nasıl yakalayacağız biz bunları?
Gerçekten Beyaz Hanım izini kaybettik. Para attılar gittiler, ben de kandım.
Ne? Rüşvet mi kabul ettin yoksa?
Evet, bana rüşvet verdiler, ben de kabul ettim.
İnanmıyorum, bu çok kötü bir şey. Ya bir memur nasıl rüşvet kabul edebilir? Bu çok yanlış bir davranış. Sen görev ruhuyla yanman, tutuşman lazım. Bu çok yanlış bir davranış. Gerçekten yaptığını benim bir memuru, ben bir güzel bir vatandaş olarak, ya bir Türk vatandaşı olarak bunu söylemem gerekiyor gerekli yerlere.
Ya kabul et, sana da verdiler sana.
Hayır, ben kesinlikle kabul etmem. Ben bu görevi, bu polislik görevini ben gururla yaptım. Hayır, bunu ateş edemezsin bana. Bana ateş edemezsin, hayır. Ateş edemezsin bana. <gasps> Arkadaşlar bana polis memuru arkadaş ateş ediyor. Hemen kaçmam gerekiyor. İnanmıyorum, onu şikayet edeceğimi duyunca bana ateş etmeye başladı. Hayır hayır, kaçmam gerekiyor.
Eller havaya, bırak silahını.
Tamam, bıraktım.
Beni şikayet mi edeceksin?
Edeceğim tabii ki.
Edersen ölürsün.
Ne? Ölür müyüm? Beni bunda mı tehdit ediyorsun? İnanmıyorum sana. Sana güvenmiştik biz. Yani seni polis yapmıştılar. Ya o çok güzel bir mesleği sen böyle rüşvet alarak mı kullanıyorsun gerçekten?
Ben karışmam. Beni şikayet edersen ölersen challenge.
Ne ölersen challenge ya? Ne? Hayır, bunu yapamazsın bana.
Öyle bir yaparım ki. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım?
45-40. Burada görevin tamamlanmıştır. Adopt Me'ye dönüş yapabilirsin.
Ay arkadaşlar başım döndü, ne oldu? Ah, Adopt Me'ye gelmişim. Adopt Me'ye gelmişim. Çok iyi bu. Çok iyi arkadaşlar.
45-40 görevini başarıyla tamamladın aslında. Teşekkür ederiz bize hizmetler için.
Aa, rica ederim gerçekten. Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik. Gerçekten ben bunu çekerken çok gerçekten yoruldum. Bir polis kadar yoruldum arkadaşlar. Polislerin mesleği de gerçekten çok zor. Askerlerimizin mesleği de gerçekten zor. Aslında doktorlarımızın hepsinin mesleği gerçekten çok zor. Onlara sonsuz ama sonsuz teşekkür ediyoruz. Hazır bu roleplay'deyken de bunu söyleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman.